Herkes sana maddeler sıralıyor. Oraya gittiğinde güzel bir etki bırakmak için bunları bunları yapman gerekiyor diyor. Aslında söyledikleri pek yanlış değil. Çünkü senden yapmanı istedikleri şeyler zaten seni tek bir düşünceye iletecek şeyler. Pozitif olmaya, enerjik olmaya ve kendine güvenmeye yöneltecek şeyler. Eğer sen bunları, o maddeleri yerine getirmeden başarabilirsen, o maddeleri dinleyerek hem kafanı bulandırmana hem de kendini meşgul etmene gerek kalmaz. Bir mülakata giderken yapacağın şey sadece o işi almak istiyorum düşüncesini kafanda yerleştirmek. Başka kalan şeyler hep senin için boşuna çaba olacaktır. Git ve o almak istediğin işi al. Çünkü o işi istiyorsun. O işe ihtiyacın var. Çünkü eğer sen o işi almazsan senin yerine gidecek ve senden daha enerjik ve motive bir insan o işi alacak. Bu kadar basit. Kendine güveni bizim eğitim sistemimizde pek fazla önemsemiyorlar. Özgüven ve yaptığın işten emin olmak. Bunlar aslında hayatımızın dönüm noktalarını belirleyen en büyük etkiler. Karşındakine enerjik ve kendinden emin yaklaşırsan o şuna inanır. Sen bu işi yapabilirsin der. Ve bunu sadece mülakatta devam ettirmeyeceksin. O işi aldıktan sonra da yaptığın her şeyden emin olmak için elinden geleni yapacaksın. Ve sen başaracaksın. Diğer insanlar senin hakkında konuşacaklar. Bu işin raconu budur. Umarım arzu ettiğin, hayal ettiğin işi almayı başarabilirsin. Kendine çok dikkat et.